Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız iki bin on iki model Corsa D bir nokta dört benzinli, yetmiş beş bin kilometrede. Araç bize yağ kapağının oradan, şu kısımdan, yani şu sarı contadan yağ kaçırdığı için geldi. Şimdi bununla ilgili aracı söktüğümüzde şöyle bir durumla karşılaştık. Aracın zincir paleti kırılmış. Bu şekilde az önce parçaları düştü. Şurada da bir parçası var. Yani bu palet buradan tamamen çıkmış olsa, kırılmış olsa, parçalanmış olsa araç sente atlayacak ve motora kadar gidecek bu iş. Yani araç kullanıcısının verilmiş sadakası varmış ki bu şekilde araç bize çalışarak geldi. Zincirdeki boşluğu da şöyle göstereyim. Yani aracınızın bakımlarını ihmal etmeyin arkadaşlar. Zincirli arabada sıkıntı olmaz diye bir şey yok. Aracınızın her zaman bakımlarını zamanında yaptırın. Yılını doldurduğunda bu tür işlemleri gerçekleştirin. Herkese hayırlı işler diliyorum.